Bebeği için tören yapıyorlar. Evdeki herkes tek bir yere toplandı. Şankar şimdi düğmeye basmanın tam zamanı bence.
Koş anne, telefonumu içeride unutmuşum.
Şimdi tokadı indireceğim. Böyle bir zamanda sen hala telefon düşünüyorsun, yürü.
Dursana, bu ev yıkıldıktan sonra ya polis enkazda benim telefonumu bulursa o zaman yakalanırız değil mi?
Doğru söylüyorsun. Arkamızda hiç kanıt bırakmamalıyız. Hadi hadi git. Buldun mu? Tamam hadi acele et. Hadi gel hadi. Acele et. Daha hızlı yürü hadi. Burası uygun. Bu mesafeden ikimize hiçbir şey olmaz. Şuna bak. Kırmızı düğmeye bastığım an Pandeylerin bu evi onlara tam bir mezar olacak. Hey! Neden öyle kolumu tutuyorsun? <laughs> Tamam anladım. Kırmızı düğmeye basmak. Pandeylerin evini havaya uçurmak istiyorsun. Onlardan intikam istiyorsun. Al. Düğmeye sen basabilirsin. Ne kadar iyi kalpliyim değil mi? Bunu asla unutma Şankar. Ne oldu? Ev niye hala havaya uçmadı? Kırmızı düğmeye basmadın mı Şankar?
Yeşile bastım.
Seni ahmak. Delirdin mi sen? Kırmızı düğmeye basacaktın, aklını kaçırdın herhalde.
Şankar değilim ben.
Thapki'yim. Bu evin tekrar gelini olan Thapki. Ailesine zarar gelmesine asla izin vermeyen Thapki.
Sen burada... Sen bebeğinin töreninde değil miydin?
O Thapki değildi, bendim.
O zaman Şankar nerede?
Şankar burada! Hatırlıyor musun? Şankar kanıt bırakmamak için telefonunu almaya içeri gitmişti. Ondan sonra odadan çıkan kişi Şankar değildi. Onun yerine odadan çıkan kişi Thapki'ydi.
Bir kere daha yoluma çıktın.
Bir daha sakın böyle bir hata yapmaya kalkma. Çünkü cezanı bu, bu, bu sefer ben değil, bizzat Bihan verir.
Bunu yaparak bir şeyi kanıtladın Koşidevi. Sen anne olmaya layık değilsin. Eğer senin yerinde bir başkası olsaydı, Thapki'ye uzattığı o eli koparır bir çöplüğe atardım.
Dhruv, al şunu. Dhruv, bunlar evimizin farklı yerlerine beş bomba koymuş. Ben <laughs> hepsini etkisiz hale getirdim ama yine de bir kere daha...
Merak etme Thapki. Ben hemen polisi ve bomba imha ekibini ararım. Bu ikisi de doğrudan hapse girecek.
Gördün mü Koşidevi? Kızımız, gelinimiz Thapki burada olduğu sürece bize kimse zarar veremez. Kimse bu aileye bir şey yapamaz.
Hadi. Polis sizi yakalamaya geliyordur.